Merhabalar. Bugün de biraz siyaset konuşacağız. Çünkü konuşmak zorunlu hale geldi. Daha doğrusu siyaset sosyolojisi. Birkaç tümce üzerinden konuşmamı geliştireceğim. Birincisi Einstein'ın meşhur sözü, atomu parçalamak ön yargıları parçalamaktan daha kolaydır. Ya da ön yargıları kırmak atomu parçalamaktan daha zordur. Neresinden konuşursanız öyle düşünün. Biliyorsunuz bazı dillerde bizim öznelerimiz fiilin yerine geçer, fiillerimiz öznenin yerine. Özellikle İngilizce tersten yazılır. Arapçada da alfabe terstir. Yani burada ne demek isteniyor? Ön yargılar zaten var. Bunları beslemek, güçlendirmek olası. Bunları temelsiz komplo teorileriyle güçlendirmek de olası. Temeli olan vukuatlarla da güçlendirmek olası. Neden bu kadar karmaşık konuşuyorum? Çünkü konuşmaya çalıştığım konu çok hassas bir konu. Meşhur şu SGK'nın bebek sağlığı üzerinden dolandırılması konusu. Yani işte gün geçtikçe ortaya çıkan detaylar, acil serviste organizasyonun uzantılarının olması, acil tıp teknisyenleri arasında organizasyonun uzantıları olması, kamu hastanelerinde veya özel hastanelerde sağlık personeli içinde organizasyonun uzantıları olması, bebeklerin teknik takibe alınan bu organizasyon sırasında ölümünün ihmal edilmesi, göz yumulması, yani suç gerçekleşsin ki daha kolay ispatlayalım bu yolsuzluğu diye. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın, bebekler üzerinden yayılan algı toplum sağlığı açısından iki yönlü olarak hem sağlık personeli hem de hasta olan insan açısından iki yönlü olarak çok derin bir bıçak, bir septik ön yargı oluşturuyor. Yani şüpheci. Ben söyledim, size anlattım. Benim annem de işte Covid döneminde yanlış teşhis kondu. Covid değildi, pnömoniydi. İşte şey yapıldı. Bu çok masum bir şey. Ve benim hekime karşı bir ön yargım oluştu. Ya bu ezbere çalışıyor diye düşündüm. Ama şu son olaydan sonra insanlar daha farklı düşünmeye başlayacaklar. Yani daha önce zaten bunu mesela üst düzey sağlık personeli, yani operatörler, işte cerrahlar, bıçak parası alanlar, ya bunlar gündeme geldiği zaman insanların yani tüccar oldu veya özel hastanedeki yüksek ameliyat ücretleri ve sağlığın %70 oranında özelleştirilmesi, şehir hastaneleri, İşte mahalle hekimleri marifetiyle. Benim şimdi duyduğum şeyler var. Bu detaylar, alt detaylar. Onları duyduğuma inanamadım. Yani mahalle hekimlerine hedef koyulmuş. Yani ne kadar az antibiyotik yazarsanız o kadar yüksek prim alırsınız gibi bir şey. Veya yani bir zafer şey gibi, yani bir marifet gibi benimsetilmiş. Bunun haklı gerekçeleri olabilir. Yani antibiyotik kullanımının, aşırı antibiyotik kullanımının bakteriyolojik direnci artırdığı ve antibiyotiklerin zaman içinde etkisizleşip daha güçlü antibiyotikler üretilmesine sebep olduğu, daha güçlü antibiyotiklerin de virüsler ve virüslerden ziyade bakteri tarzı mikrobiyal yaşam formlarında etkilendir bu şeyler, antibiyotik türevleri. O bakteriyolojik mikrobiyal yaşamla birlikte vücudun immün sistemini de zayıflatması söz konusu oluyor. Bir antibiyotik ne kadar güçlüyse, çünkü vücuttaki immün sistemi de antikorlarla, yani sonuçta anti bir şey, anti işte akyuvar şeyleriyle bir takım immün sisteminin aracıları var. Onlarla mücadele ediyor mikroplarla. Siz antibiyotiği saldığınız zaman vücudun içine ne kadar güçlü olursa vücudun direncini de öyle düşürüyor. Bu açıdan ben çok da olumsuz bakmıyorum bu hedefleme sistemine ama insanlarda önyargı oluşturuyor. Yani antibiyotik bazı hastalıklarda gerekli. Mesela pnömonide gerekli ama Covid'de gerekli değil. Çünkü Covid viral bir hastalık, pnömoni bakteriyolojik bir hastalık. Dolayısıyla bunun tanımının yapılarak mahalle hekimlerine bu hedeflerin verilmiş olması lazım. Ama ben öyle bir algı oluşmadı bende. İnceledim konuyu sitede. Bunu bir tarafa bırakıyorum. Şu son olayı tamamen ayağa düşürüyor. Yani bebeklerin veya yaşlı yoğun bakım hastalarının bulunmaları, o şeyde nedir o? Yoğun bakım ünitelerinde, bu hastanelerin işte 2 tanesinin kapanması, 19 tanesinin ilgili servislerinin kapatılması. Yani ben bunu söyledim yani bir önceki, iki önceki videoda sanırım bunu değerlendirin. Bu bir krematoryum gibi bir prematoryum olmuş dedim. Bebek yoğun bakım servisleri. Prematüre bebekler için tabii. Bu da bir önyargı oluşturuyor. Şimdi önyargının tehlikesi ne? Daha bundan bir buçuk, iki yıl öncesine kadar en çok konuştuğumuz konu neydi? Hayvan hakları, şu bu, ondan önce sağlık personeline yönelik saldırılar değil mi? Bu saldırılar tamamen hasta yakınlarının acılarıyla şüphelerinin birleşmesiyle, koordinasyonuyla ortaya çıkıyordu. Yani hasta yakınları hastane personeline karşı ön yargılıydı. Ben öyle bir insan değilim. Benim annem sağlıkçı. Ama ben de bir doktorla, bir hekimle çatıştım. Yani şey anlamında ağız dalaşı. Ona güvensizliğimi belirttim. O da bana dedi ki ben göğüs hastalıkları uzmanıyım. Sen kimsin?
Yani ben dedim ki enfeksiyon kliniğine yatan bir hastanın yanına refakatçi alınmaz. Çünkü o da kontamine olur, dışarı çıkar, o kontaminasyonu yaymaya devam eder. Bu hastalığın özüyle aykırı bir durum. Bu dediğim olaylar 2020'de oldu. Bundan 4 sene önce. Ama hala dün gibi aklımda. Burada ise daha farklı bir şey var. İnsanlar yarı cahil olduğu zaman daha şiddete yakın oluyorlar. Ve doktorlar, hekimler mesleki anlamda tehdit altına girdiler şu son olayla. Çünkü yoğun bakım sevkleri, yoğun bakımdaki değerlendirmeler, yoğun bakımdaki ihmaller, yoğun bakımdaki ölümler farklı değerlendirilecek bundan sonra. Bir ağzıyla kuş tutsa bu personel, ki zaten canından bezerek çalışıyor bu insanlar. İzinleri yok, nöbet üstüne nöbet, ayda 4-5 kere nöbet yazılıyor bunlara. Benim rahmetli annem de sağlık personeliydi. Ondan çok iyi biliyorum. Nöbet listesi düzenlerdi ki annemin çalıştığı kurum o kadar kritik, acil servisi falan olan bir kurum değil. Büyük bir düşkünler evi, Darülaceze halen faaliyette olan bir insani kurumdu. Yani daha çok sosyal yönleriyle güçlenen bir yapıydı. Vakfı var, şeyi var. Orada bile nöbet sorun olurdu yani. Ayda işte hafta sonu nöbetleri, 30-32 tane hemşiresi vardı annemin. Yani tek başhemşireydi hastanede. O bile sorun olurdu. İnsanlar şey yapma ama bir de düşünüyorum şimdi sağlık personelini, hastaneler, her klinikte, her poliklinikte olmaz. Onlar gündüz açılır, mesaiyle kapanır. Ama klinikler öyle değil. 7/24 hasta bakımı gerektiren servisler var. Klinik şefleri var, işte şeyleri var, hemşireler var, hasta bakıcılar var. Onların hepsinin nöbet çizelgeleri var. 7/24. O hastaneler bu düzenle baş edemedikleri için hasta yakınlarından refakat isterler ya da hasta yakınlarından refakatçi bulmalarını isterler. Böyle garip bir uygulama var. Dünyanın hiçbir hangi ülkesinde var bilmiyorum ama buraya özgü bir uygulamadır bu. Buna böyle zor koşullarda çalışan bir kitleyi, o kitlenin içine sızan bir çeşit habis yani organize suç örgütü ya da örgütleri, bilemiyorum bu işin ne boyutlarda olduğunu, hedef haline getiriyor tekrar. Farkında değil misiniz tehlikenin? Yani ben konu başlığında ne dedim? Önyargıları kırmak atomu parçalamaktan zordur. Peki ya önyargıları oluşturmak ya da var olan önyargıları desteklemek, beslemek, onu şişirmek, kabartmak, onu apseli akut bir yapı haline getirmek, bu çok daha tehlikeli. İnsanların birbirine olan güvenlerini ortadan kaldırıyorsunuz. Bu yapılarla, bu şekilde. De şimdi orada hekimlerin fotoğrafları konuyor. Televizyonlarda bakıyorum. Oradaki sağlık personelinin fotoğrafları, işte bak bu namussuz böyleymiş, şu namussuz, herkes böyle bir ayranı kabarıyor ve insanlara önyargı yüklüyorlar arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir şey. Sağlık personeli açısından tehlikeli. Çünkü bu insanların içinde bu suç örgütlerinin yayılma oranı %3'tür, 5'tir, 10'dur bilmiyorum. Ama %100'ünü etkiliyor şu anda. %100'üne karşı bir önyargı oluşturuyor halkın zihninin arka planında. Oysa ki ben ne kadar fedakar çalıştıklarını bir sağlıkçı oğlu olarak, yani eski bir rahmetli annem, onu fark ettim. Ama annem için sağlık personeliyle de kavga ettim. Onu da söyleyeyim yani. Ama pozisyon gereğiydi. Ben tamamen bilinçsiz bir insan değilim. Anlatmaya çalışıyorum. Anlamıyordu adam. Burada bilinçsiz insanların yeni doğanı olan cahil anne baba, yeni doğanı olan işte Suri göçmen, şu bu, bunlar bu hastalıklarla mücadele edildiği zaman bunları nasıl ikna edecek hekimler? Gerçekten bunların yoğun bakıma yatması gerekiyorsa, yok benim evladımı benim yanımda ölsün diye düşünür mü düşünmez mi bu insanlar? Veya doktor gözetiminde o bebekler yaşamını yitirdiği zaman ya bunu para için öldürdünüz diye saldırır mı saldırmaz mı? Bu olasılıkları hiç düşündük mü? Cahil bir topluma önyargı yüklüyoruz. Dikkatli konuşmak lazım. Dikkatli değerlendirme yapmak lazım. Yoksa kurunun yanında yaşı da yakarız. Haksızlık olmaz mı? Ben nasıl hekimlerin hepsi, yani bunlar hep böyle falan böyle düşünüyor insanlar. Kahvehane ağzı böyle çünkü ben o insanlarla da temas halindeyim. Sağlık sektörünün de içinde büyüdüm annemden dolayı. Ben sağlıkçı değilim. Ama böyle bir gerçeklik var. Bir önyargı var toplumda. Bunlar para için yapıyorlar. İşte işini iyi yapmıyor, eksik yapıyor. Ya günde 50 hastaya bakması gereken bir hekim 200 hastaya bakarsa deforme olur. 300 hastaya bakarsa aklı gider. Yani şeyi değişir. Nörotransmitterleri farklı çalışmaya başlar. Beyni belli bölümleri kapanır ve artık duyarsızlaşır o insan. Hastaymış, sağlıklıymış. Yani çok kısa görüşme yapar. Bir dakika, 1,5 dakikayı geçmeyen görüşmeler. Oradan sağlıklı teşhisler çıkmaz. Bu sistemik zorlamadır. Ama işin içine bir de böyle organize suç örgütleri girdiği zaman insanlar bu tepkilerini, sağlık personelini farklı algılamaya, farklı yorumlamaya ve ona karşı farklı karşı tepki geliştirmeye başlar. Bu konuda yasa da çıkarıldı sağlık personeliyle ilgili olarak, hani saldırıya uğraması falan diye. Bu bir taraftan da bu çıktı ortaya şimdi. Şimdi şeyin içine, sağlık sisteminin içine doktor Mengeleler mi sızdı? Mengele'yi anlatmayayım. Hitler'in doktorlarından yani. Şu insanlar üzerinde deney yapan. Ama hadi o deney yapıyordu bu. Hadi para için ya, elinin kiri için ya. Bu işte bakın bütün sorun sistemik yozlaşma arkadaşlar. Sağlık sistemini de, eğitim sistemini de, insanlığımızı da, insanlığımızı da, insanlarımızı da, insanlığımızı da yozlaştırıyor bu düşüş. Bu dekadans. Dekadans çöküş, parçalanma ve kopuş demek. Yani buradan şeye bakıyorum, bugün Bahçeli bir şey söylemiş. İşte umut hakkı diye Abdullah Öcalan'ın meclise gelip konuşmasından falan bahsediyorlar. Yani kulaklarıma inanamadım. YouTube'a girdim, başka kanallara baktım, internetten teyit ettim. Bir arkadaşım beni canhıraş aradı bu sunumu yapmadan önce. Benim ana konum bebeklerdi. Ya dedi böyle böyle bir şey var. Ya dedim doğru olamaz, inanamıyorum dedim. Yani yaman bir çelişki var ortada. Çifte standardın zirvesi var ya. Ben insanların umut hakkını bilmem şuyunu buyunu tanımam. Ama yargının ne kadar siyasallaştığını anlarım buradan. Çünkü ben siyaset bilimciyim. Peki Bahçeli'yi meclise çağıracaklar. Umut hakkı konuşması yapacak. O kadar eli kanlı terörist. Öyle. Öyle olduğu söyleniyor, biliniyor. O yönde emirleri var. Yani bunlar mürür zamana mı uğramış oluyor? Zaman aşımına mı uğramış oluyor buraya gelip konuştuğu zaman? Oradan çıkıp evine gidip ev hapsine mi girecek bu adam? Müebbet hapis değil miydi bu? O kadar insan, 30 bin, 40 bin insan öldü. İşte belki bir o kadar da şehit oldu. Sadece askerler değil, polisler, sağlık personeli, eğitim personeli kaçırılıp öldürülmedi mi bunun örgütü tarafından? Nedir bu o zaman bu yumuşama, bu gevşemenin sebebi? Neden korkuyorsunuz? Ya da neyi hazırlıyorsunuz? Yani siz milliyetçi olarak tanıtıp kendinizi terörle iltisaklı diye seçim kazanıyorsunuz muhalefeti suçlayıp. Muhalefetin de tutulacak bir tarafı kalmadı artık benim gözümde. Şimdi böyle bir durum. Öbür taraftan Can Atalay milletvekili seçiliyor. Ne yaptığını bilmiyorum ama bebek katili olmadığı kesin. Yani APO'ya bebek katili diyorlar bir taraftan. Diyorlar. Bana göre hala öyledir. Yani sağlık sisteminde bebek katilleri ya da bebeğe yani ölümüne sebebiyet vermesi bakımından var, tespit ediliyor, teşhis ediliyor ve soruşturma başlatılıyor. O APO meclise gelip konuşacak ama milletvekili seçilen Can Atalay Anayasa Mahkemesi kararı olduğu halde Yargıtay marifetiyle hapiste tutulacak ve meclise gelmesi engellenecek. Bu da çıkıp Anayasa Mahkemesi milli güvenlik sorunudur diyen bir parti lideri, yavru muhalefet, yani yavru iktidar diyelim, iktidar destekçisi, azınlık hükümeti ya bu AKP. Ya nereye gidiyoruz? Hani Romalılar der ya Quo Vadis. O da diyecek ki Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Ne hakkında? Yani bu nasıl bir ikiyüzlülük ya? Politika uğruna insan algılarını nasıl böyle çiğniyorsunuz? Nasıl insanları şaşkınlığa uğratıyorsunuz? Ben duyduğumda inanamadım. Bu lafı kim söylemiş dedim. Hani Erdoğan'dan falan beklemiyorum zaten de Bahçeli hiç aklıma gelmez. Hani muhalefet zaten o sözü söylemeye cesaret edemez. O bir taraftan tartışılıyor. Bir taraftan İstanbul Baro Başkanı seçilen şahsın anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili sözleri tartışılıyor. İşte etrafından dönüyor. Bahçeli ona çatıyor. İşte bu şey yapıyor. O da savunuyor. Zaten bu böyleydi. Din dersiyle ilgiliydi. Şuydu buydu. Yani bir muğlak alan var, bir mutlak alan var. Birbiriyle karışan alanlar bunlar. Mesela mutlak alan ne? Can Atalay'ın ve Osman Kavala'nın hapiste kalması. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen. Ya Avrupa'nın ne dediği benim zerre kadar umurumda değil. İnsan hakları Avrupa'ya veya Türkiye'ye veya Amerika'ya özel değildir. Evrenseldir. Anlatabiliyor muyum? Eğer evrensel insan hakları beyannamesine imza atmışsanız siz evrensel hukuku uygulamak zorundasınız. Evrensel hukuk senin milli hukukunla çelişiyorsa, bir de milli yargı diye bir şey çıkardılar biliyorsunuz. O zaman evrensel hukuku uygulanır. Eğer uygulanmazsa evrenin yeryüzündeki temsilcisi olan insanın hakkı ihlal edilir. Biz evrenin parçasıyız. Yani beynimiz ve düşünce sistemimiz mikrokozmos. Ama evren makrokozmos. Aynı beynimizin uzantısı gibi. Biz evrenin bir parçasıyız. Evrensel haklarımız bize evrenden geliyor. Kenan Evren'den değil. Anlatabiliyor muyum? Bu şeydir, universal evrenden, yani öyle söyleyeyim. Evren deyince bir de öyle düşünebilirsiniz. Evren ironik ve bir şekilde evrensel hakları kısıtlayan en son dönem benim tanıdığım, daha öncesi var. Daha öncesi var ama benim tanıdığım en otokratik, en militer junta lideridir benim bildiğim. 7000 kişiyi kaybetmiştir onun zamanında. Anlatabiliyor muyum? Şimdi oradan kalktık geldik böyle bir yani milliyetçiyim diye geçinen hükümet, evren zamanında başlayan bu PKK hareketinin kendine göre liderini, bana göre her zaman gayrimeşrudur. PKK'de lideri de meclise davet ediyor umut hakkıyla ilgili konuşsun diye. Niye? Efendim işte Orta Doğu'da bir uzlaşma arıyorlar. Neden? Çünkü Amerika oraya Kürt devletini yerleştiriyor. Bunların marifetiyle Esed'le uğraştılar. O yaptıkları hatanın farkındalar. Oradan geri vites yapmaya çalışıyorlar ama ürettiğiniz şey çelişki. Ön yargıları yıkmak güzel bir şey gibi görünüyor ama yeni ön yargılarla yüklüyorsunuz vatandaşı. Beni de, ben anlamam kardeşim. O adam çıkmıyorsa hapisten, Osman Kavala, efendime söyleyeyim Can Atalay, Apo nasıl meclise gelir de konuşur ya? Ben bunu anlamıyorum. Ondan sonra şey ölmüş de Fethullah Gülen, işte arkasından küfür ediyorlar. Şunu yapıyorlar. Ya ne derseniz deyin. İstediğiniz kadar küfür edin. Adam yapacağını zaten herkesin sonu ölüm. Ben de öleceğim, sen de öleceksin. O küfür eden de ölecek. Kaçış var mı? Onu bir ceza gibi anlatıyorlar. Cezasını o bu dünyada çekmedi. Öbür dünyada da çekeceğini umut ediyorlar. Ben bilmiyorum. Öbür dünya var mı onu da bilmiyorum çünkü. Ne yaptıysa yaptı, neye sebep olduysa oldu ve çekti gitti dünyadan. Öldü diye böyle şey yapıyorlar, arkasından küfür ediyorlar. İşte bunlar rahmet okumaz, ister oku ister okuma. Bana göre rahmet diye bir şey de yok çünkü. Efendim şöyleymiş de bilmem şunları artık şeceresini çıkarıyorlar. Siz getirdiniz mi onu da başımıza bela ettiniz. Hoca Efendi Hazretleri şunu bilmem ne. Yani <laughs> ben şimdi bak düşünüyorum. Kürtler de benim kardeşim yani. Benim bir Kürt arkadaşım var. Seversiniz sevmezsiniz ayrı. Ben Abdullah Öcalan'ı asla affetmem yani. Çünkü benim evladım var askerlik. Yarın öbür gün bunlar gene kaynaşırlar birbirine. Savaş durumu olur. Benim askerlik çağında evladım var yani. Korkuyorum onun adına. Benden geçmiş zaten. Benim bir bu kadar daha yaşamayacağım. Ama bir Kürtlere karşı da bir önyargım yok. Onlardan bir milletvekili vardı. Gülten Kışanak. Çok güzel bir söz söyledi bunlara. Bunlara bu iki kanat var ya. Bu AKP ile nedir o? FG örgütüne, Fethullah Gülen örgütüne. Bugüne kadar birlikteydiniz dedi. Bugünden sonra birbirinizi yiyeceksiniz. Ne zaman söyledi bunu? 17-25 Aralık'ta. Sonra ne oldu? 15 Temmuz. Birbirleriyle böyle çatışa çatışa ayrıştılar. Ama bir Fethullah Gülen ölür, bin tanesi içimizde örgütlüdür. Bilemeyiz ki. Bunlar hidra gibidir arkadaşlar. Yani başını ezdikçe başka başlar çıkar. Siz istediğiniz kadar arkasından lanet okuyun, küfür edin. Rahmet dileyen de olur, lanet dileyen de olur. Hiç fark etmez. Onun hiçbir etkisi yok bana göre. O artık karmanın insafına kalmış. Evrensel adaletin yani. Anlatabiliyor muyum? Benim için Arapların dini de din değil artık. Onlar Abraham oldular. Müslümanlık kalktı. Yahudilerle anlaşma imzaladılar. İbrahimiyiz de biz dediler. Hepimiz İbrahim'in çocuklarıyız. Ve Türkleri onun dışına attılar o sistemin. İranlıları da, Acemleri de. İranlılar zaten Türkleri de Arapları da dışına atıyor. Amerikalıların da istediği o. Herkes birbirine düşsün. Aradan işte İsrail'i şey yapalım.
Kurtaralım, kuralım. Böyle bir ortamda, böyle bir dünyada sen Fethullah Gülen'in arkasından sallayacaksın. Ondan sonra en az onun kadar melanet birini meclise davet edeceksin. Umut hakkı diye onu mecliste konuşturacaksın. Öbür taraftan sadece düşüncesini ifade eden, sadece aykırı sözler söyleyen işte Osman Kavala, Osman Kavala'nın ne yaptığını bilmiyorum da yani açık söyleyeyim. Gezi Parkı, Gezi Parkı. Neymiş bu Gezi Parkı ya? Yani Gezi Parkı şeyden daha mı vahim bir olay? Abdullah Öcalan'ın yaptıklarından veya Fethullah Gülen'in sebep olduğu 15 Temmuz'dan daha vahim bir olay mı? Onları hapiste tutuyorsun, öbürünü çağırıyorsun. Ya bir zamanlarda Fethullah Gülen'i çağırıyordu Türkiye'ye gel Habibi diye. Ya ben bıktım artık bunları yorumlamaktan. Yani zihnimde yorumlamaktan bıktım. Anlatmaktan bıktım. İnsanlara bunu anlatmak çok zor ya. Ben buna işte onun için diyorum ki dekadans. Yani bu toplum çöküyor, parçalanıyor. Dikkat edin. Sallanıyoruz şu anda. Böyle zıngır zıngır sallanıyoruz. Ekonomimiz malum ne halde. Sağlık sistemimiz, anlattım sözlerimin ilk cümlelerinde. Efendime söyleyeyim. Eğitim sistemimiz yani yerlerde. Bir de şimdi bu siyasetteki bu kargaşa, siyaset sosyolojisinde. Yani çelişkili şeyler, kararlar ve bir iyi niyet gösterisi. İyi niyet mi acaba? Ben hiç sanmıyorum. Yani ön yargıyla ilgili söyledim. Bir başka söz daha söyleyeyim. Arkadaşlar, cehenneme giden yolun taşları iyi niyetle döşenir. Öyle değil mi? Şimdi bizi nereye götürüyor Bahçeli bu sözleriyle? Varsın bir düşünsün bakalım bu iddialı cümleleriyle. Ona mı kaldı çözüm süreci şimdi? O mu yapacak? Bizi çözüm derken bizi çözecek mi acaba? Birbirimizden kopup gidecek miyiz? Çözülüm mü olacak ya? Kime hizmet ediyorsunuz siz ya? Neye hizmet ediyorsunuz? Yani aklımızı hafsalamıza getiriyoruz. Bu İbrahim Özden Kaboğlu ne istiyor? İlk dört maddenin etrafında dolanıyor. Bunlar işte ben diyor değiştirilemez, değiştirilsin demedim, dokunulsun dedim diyor. Ne demekse bu? Değişmek, dokunmak nedir bu? Yani cümlenin yerini mi değiştireceksin? Anlamını mı değiştireceksin? Semantik anlamını mı değiştireceksin? Linguistik anlamını mı? Neyi değiştireceksin yani? Değiştirmeyi hep böyle yuvarlak, bulutlu konuşmalar. Bulut arkasına saklanan konuşmalar. Bazıları. Bazıları da tuhaf bir şey atıyor işte Bahçeli gibi bugün.
Öbür taraftan da toplumsal önyargılar toplumu çatlatıyor, ayırıyor. Yani insanlara mesela yargı sistemine olan bir güvensizlik var. Yargı sisteminde de aynı sağlık personeli gibi fedakarca çalışan insanlar var. Polisler öyle fedakarca çalışıyorlar ki bizim güvenliğimiz için. Bak geçen de bir kızcağız öldürüldü, içim parçalanıyor aklımı geldikçe. Gencecik, yeni evli, daha bebesi bile olmadan yaşam hakkı elinden alındı. Bir psikopat suçlu tarafından. Öbür taraftan işte böyle bazı sosyal medyada işte Discord gibi kafa kesmişler şeyden, her gün gündemimiz böyle dehşetle, fecaatla, çelişkiyle, ön yargıyla veya yeni ön yargılarla aşınıyor ve aşılıyor. Böyle kafayı yiyecek gibi oluyorsunuz ya. Hepimiz için söylüyorum bunu. Ekonomiyle ilgili olan konuları tamamen ayrı bir videoda anlatacağım. Bu videoyu hiç ekonomi karıştırmadım. Bu kadar konuşma yeter. Kendim yani sinir sistemim iyice bozuldu bu şeyden sonra. Bu duyduklarımdan sonra. Ana konum sağlık sistemimizi el bebek gül bebek. Yani bebek bebek gene bebek, bak ne kadar göz bebeğimiz ya. Tutmamız lazım. İçlerindeki pisliği nasıl ayıklayacaklar bilmiyorum. Bu organizasyon nerelere gitmiş, nasıl yayılmış? Önyargıları kendimizi arındıralım arkadaşlar. Önyargılı davranmak çok yanlış bir şey. Ama işte böyle insanlar önyargı yüklüyorlar. Bunlar komplo teorilerinden çok daha etkili. Çünkü ispatlanmış, kanıtlanmış organize suç var. Biz şimdi ne diyeceğiz? Bunlar buzdağının görünen ucu var. Oo, daha neler var içlerinde dediğin zaman ne oluyor? Böyle bütün bir sağlık personelini hedefe koyuyorsunuz. Dikkatli bir yorum yapmak lazım onun için. Biz onlara muhtacız. Onlar cansiperhane bizim için mücadele ediyorlar. Bence çoğunluğu öyle temiz yürekli, temiz insanlar. Tanıdığım bütün sağlıkçılar, annem ve dışında arkadaş olarak hepsi yürekli ve cesur insanlar. Temiz yürekli insanlar. En az benim kadar vicdan sahibi insanlar. Ama siz bu algıyı yaratarak, bu mafyayı sağlık sisteminin de dahi içine sokarak, yargıya sokmuşlar zaten. Çok büyük bir hata, çok büyük bir günah işliyorsunuz. Siyaset zaten kokuşmuş, görüyoruz işte şu halimizi. Bunları bari sağlam tutalım ya. Bunları bari elimizde tutalım. Ben söylüyorum, başarılı olan hekim arkadaşlarıma hep onu söylüyorum, şahsi mülahazlarım. Sizler diyorum bataklık gülü gibisiniz. Yani öyle bir bataklık ortamı oldu ki hepimiz batıyoruz hep birlikte. Sağlık sistemi de bizden ayrı değil. O da batıyor bizimle birlikte. İçinden bataklık gülü çıkıyor. Bataklık gülü çok değerlidir arkadaşlar. Çok nadir çıkar ama çok dayanıklıdır veya çok güzeldir ya. Dünyanın en güzel gülüdür. Bu sporda da öyle mesela. Münferit başarılar olur. Onu da düşünün. Bataklık gülü gibidir. Biz battık. Bataklığın içinde debeleniyoruz. Biz bataklık gülü olamayız.
Anlatabiliyor muyum? Zor konuları seçtim bugün. Bayağıdır video çekmemiştim. 2 gün falan kafamı dinleyeyim dedim. Böyle huzur içinde. Ama işte elimde değil. Yani maçlarla ilgili videolar çekmiştim. O benim için iş ama dünya hayat maçtan ibaret değil. Tamam, her şey güzel Galatasaraylılar için ama onlar da bu ülkede yaşıyorlar. Hepsi benim kardeşim gibi. Hepsini yani yaradılanı sev, yaradandan ötürü demişler. Ben Fenerbahçeliler de benim kardeşim, Galatasaraylılar da. Ama benim tuttuğum renklerim Galatasaray. Niye Fenerbahçeliler konusunda ön yargılı değilim? Çünkü annem koyu Fenerbahçeliydi. Bunu söyledim. Neyse o konuya hiç girmeyelim. Futbol konumuz değil. Ön yargısız ve komplosuz ve ahlaklı günler diliyorum hepimize. Vicdanlı sağlık, eğitim, yargı, teknoloji, ekonomi ve toplum diliyorum hepimiz için. Ve biz bu toplumu oluşturuyorsak bunu da sağlamak hedefimiz olmalı. Hepinize iyi günler dilerim.